There's Tim Scott. <laughs>
Evangelik Siyonist İttifak'ın lideri olarak Beyaz Saray'daki görevini sürdürdüğü bilinen Amerikan Başkan Yardımcısı Mike Pence, Twitter hesabından bir dizi mesaj ile NATO ittifakının 70. yılını kutladı. Bundan 70 yıl önce Amerika ve 11 müttefikinin imzaladığı anlaşmayla yaşama geçen NATO'nun tek taraflı değil, ortak bir savunma sistemi olduğunu kaydetti ve sözü hemen Türkiye'ye getirdi. Amerikan Başkanı'nın NATO'nun rakiplerinden alınacak silah sistemleri konusunda daha önce uyarıları bulunduğunu hatırlatan Pence, konuyu Türkiye'ye tehdide kadar vardırdı. Pence, Türkiye'ye dönük mesajında şöyle dedi. Türkiye seçimini yapmalı. Tarihin en başarılı askeri ittifakının kritik bir ortağı olarak mı kalmak istiyor? Yoksa NATO ittifakını baltalayan pervasız kararlarla bu ortaklıktaki güvenliğini riske atmak mı istiyor? Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı Pence'in küstah açıklamasına sert tepki Türkiye'li mevkidaşı Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'dan geldi.
Adaletin tesisi açısından ne kadar hayati öneme sahip.
Fuat Oktay, Pence'in tercih ettiği yoldan ve küstah açıklamanın internete düşmesinden yaklaşık 10 dakika sonra Twitter hesabından gereken cevabı verdi. Oktay, İngilizce paylaştığı mesajında ABD artık karar vermeli. Türkiye'nin müttefiki olarak mı kalacak yoksa terör örgütleriyle el ele vermek suretiyle düşmanlarımıza karşı bizi zor durumda bırakıp dostluğumuzu riske mi edecek diye sordu. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın bu açıklaması Ankara'nın Amerika'dan gelen ve dozu her geçen gün artan tehditlere boyun eğmeyeceğini gösterdi. NATO Dışişleri Bakanları toplantısı çerçevesinde Washington'da bulunan Bakan Mevlüt Çavuşoğlu bir düşünce kuruluşunun toplantısında yaptığı açıklamalarda S-400'ler bitmiş bir anlaşmadır demiş, Türkiye'nin Amerika'dan gelen baskıları tanımayacağını sergilemişti. Çavuşoğlu, Amerika'nın Patriot teklifinde satış garantisinin de olmadığını belirterek Türkiye, Batı ile Rusya arasında bir seçime zorlanamaz, böyle bir seçimi de yapmayacak dedi.